Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Bir Garip Yolcu'da ben Arif Yıldız. Sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar olsun. Bizi yoktan var eden Allah. Bir hak dostu öyle diyor. İyi ki bizi var ettin Allah. Kerem ettin, lütuf ettin, bizi var ettin Allah. Yani Allah bizi var etmese idi, biz yoktuk. Ben dediğimiz, kendimize ait hissettiğimiz bütün değerler, bütün kemiyet ve keyfiyet itibariyle değer olarak gördüğümüz her şey onun ikramı, onun lütfu, onun atası. Elhamdülillah minel ezel ilel ebed. Biadeti zerratil kainatı ve mürekkebatiha. Ezelden ebede kainatın zerratı ve mürekkebatı adedince Hazreti Allah'a hamdü sena ederiz. Bize bizden daha şefkatli, bize bizden daha merhametli, eşfak, evla Hazreti Muhammed Mustafa'yı Hazreti Allah var etmiş. Yani varlık bizim için ne kadar bir değerse Muhammed Mustafa da o kadar en az bir değerdir. Bize Allah'ımızı öğreten, bize Mevla-i Mütealimizi sevdiren, necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, burada vazifen nedir? Suallerine mukni, ikna edici cevaplar veren Muhammed Mustafa'ya, kainatın zerratı adedince, ilmi ilahideki hurufat adedince, bütün melaikenin, cinnin ve insin tesbihatı, hamdleri, ibadetleri adedince, bunun ezelden ebede kadar aşirelerle çarpımı adedince, Cenab-ı Allah'ın razı olacağı bir kemiyet ve keyfiyette de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşnut olacağı kemiyet ve keyfiyette salatu selamları her birimizden Hazreti Allah kabul buyursun ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a lütfen ve keremen ihdas etsin, ulaştırsın inşallah. Muhammed Mustafa Allah'ın gönderdiği, Muhammed Mustafa Kur'an'ı getiren, Muhammed Mustafa varlığın temeli, Muhammed Mustafa ümmeti sedası, Muhammed Mustafa insanlığın şefkatinden ağır şefkat sahibi, Muhammed Mustafa Hazreti Allah müsaade ettiği, müsamaha gösterdiği müddetçe ümmetini cehennemden çıkarıp cennete sokmaya ve onları sokmadan cennete girmemeye neredeyse yeminli bir sine, bir gönül, bir varlık, bir değer.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait her şey kıymetlidir. Mübarek saçından, sakalı şerifinden bir tel, lihye-i mübareke, Efendimiz'den bir parça. Görünce salavat getirilir, asr-ı saadet akla gelir, bir huzur ilahi hatırası canlanır. Nerede bir lihye var, orada bir Kabe var. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa, mescitler, zikirhaneler, tefekkürhaneler, tezekkürhaneler, Suffe Meclisi, Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Hatice, Fatıma, Zeynep, Ümmü Gülsüm, Rukiye karşımıza gelir Efendimizin bir lihyesiyle. Ve şimdi bu manayı al, her yere aç. Efendimizin hali, Efendimizin konuşması, Efendimizin dönüşü, tebessümü, musafahası, muanakası, kucaklaması, hadis-i şeriflerden her birisi bize Allah'ı hatırlatır. Her şey, Hazreti Muhammed'den olan her şey bize Allah'ı hatırlatır. Habib'den gelen her şey Habib'tir. Minel Habib, Habib. Habib'den gelen her şey Habib'tir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mahza bir işaret parmağı, bir kutup yıldızı, bir güneş, bir kamer Hazreti Allah'ı gösterir. Hazreti Allah'ı öğretir. Hazreti Allah'ın şefkatini, merhametini timsalidir, misalidir, mümessilidir, mübellidir. Muhammed Mustafa'dan Hazreti Allah rızası, Hazreti Allah iştiyakı okunur. Muhabbet, habbeyi dedeler, kubbeyi dedeler. Her şey aşkla. Tasavvuf yolunda, seyr-i sulûk-u ruhanide yürümenin en keskin ve kestirme yolu muhabbettir. Seversen, seversen uyku tutmaz. Seversen her daim aleminde canlı kalır. Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı iştiyakımızı, muhabbetimizi, hicranımızı arttırsın. Bir ilahiyle sizi dinlendirelim. Birliklerimiz devam edecek inşallah efendim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifleri Ahir zamanın bu kadar sıkıntısı içerisinde zihin ve kalp dağınıklığı yaşayan bizlere bir kutup yıldızı gibi, bir yol rehberi gibi, yolun kenarındaki işaret taşları gibi bize sırat-ı müstakimi, bize rah-ı necatı, bize Hazreti Allah'a giden yolu gösterir, öğretir. Şimdi bir hadis var. Men temesseke bi sünneti inde fesad ümmeti felehu ecru miyetin şehit. Ümmetimin fesada gittiği zaman kim benim sünnetime sımsıkı sarılsa ona 100 şehit mükafatı var. Şimdi ümmetin fesada gittiği zaman alimlere göre bu asır. Sünnete ittiba niçin bu kadar önemli? Şimdi Bediüzzaman Hazretleri diyor ki sünneti seniye ittiba etti. Mesela misvağı eline aldığında ya da yemeğe besmele ile başladığında, kendi önünden yediğinde, abdest alırken okuduğun dualar, eve girerken çıkarken, aynaya bakarken, banyoya girerken, tuvalete girerken çıkarken, saç tararken, yani her şey ile alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tatbikatı var. Şimdi bu tatbikatı yaptığın an senin gündemine Allah Resulü, Asr-ı Saadet, Kur'an, Hazreti Cebrail, Hazreti Allah giriyor. Geliyor, doğuyor. Şimdi Allah'ın Resulü'nün, Hazreti Allah'ın hissedildiği bir demde artık dünyaya ait dünyevi şeyler, pespaye şeyler, nefsani şeyler, fuzuli şeyler, malayani şeyler gündeme gelemiyor. Şimdi bu asrın bir özelliği var. Bu asır zihinleri ve kalpleri darmadağın eden bir asır. Hallaç pamuğu gibi atan bir asır. Şimdi biz bunu siyer tarihine baktığımızda büyük olarak iki tane karşılığını görürüz. Birisi Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa Firavun'un sihirbazlarıyla işte bir meydanda yarışmaya çıkacaklar. Hazreti Musa asasını atacak. Onlar da sihirlerini yapacaklar. Şimdi Firavun vezirine diyor ki halkı başka bir sokağa götür. Orada hokkabazlar, eğlenceler yapsınlar, ziyafetler tertiplesinler. Musa'nın sihirbazlarla yaptığı yarışmayı görmesin. Umulur ki, korkulur ki Musa kazanırsa dinlerini değiştirirler. Şimdi bir, eğlencelerle, zihin ve kalp dağıtan meşgalelerle hakikat gözlerden saklanıyor. Bu asra baktığımızda bunu biz nasıl görüyoruz?
Elinde telefonlar, tabletler, televizyonlar, internetler, işte TikTok'lar, Twitter'lar, Instagram'lar, say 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 say. Binlerce farklı spor, binlerce farklı aktivite, binlerce farklı etkinlik. Yani hakikaten kendini o bağımlılık dünyasından kurtarıp şöyle bir dönebilse insan çok mesafe alacak. Yani yapabilen ne kadar az. Yapabilen ne kadar az. Çok kolay ama yapabilen ne kadar az. İşte sünnet-i seniyye bize bunu sağlıyor. En basit gördüğün ayakkabını giyiyorsun, Bismillahirrahmanirrahim dedin, sağdan başladın. Efendimizin okuduğu duayı biliyorsan okudun. Allah'ım bunun bana hayrını ver. Bununla hayırlı işler yaptır. Elbise giyerken, ayakkabı giyerken. Şimdi evden çıkarken Allah'ım bugünün hayrını isterim. Şerrinden sana sığınırım. Aldanmaktan, aldatılmaktan sana sığınırım. Şimdi hayırlı bir çıkışta çıkart, hayırlı bir girişte girdir. Efendimizin gündemine aldığı şeyleri gündemine aldığın an zaten şeytanın, zaten habislerin oraya gelme ihtimali hiç yok. Bakın çok kolay. 100 şehidin mükafatı var. Ne kadar az yapabilen var. Yani Cenab-ı Allah gayret ve himmetimizi artırsın. Şimdi birisi Asr-ı Saadet. Asr-ı Saadet'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siması müthiş güzel. Hali müthiş güzel. Bakan hayran, bakan hayran, gören hayran, yanına varan hayran, temas eden hayran, konuşan hayran. Şimdi Kureyş müşrikleri kendi aralarında konuşuyorlar, diyorlar ki Muhammed'in sözleri çok tesirli. Aleyhisselatü Vesselam. Diyelim ki sihirli sözleri, sihirli. Muhammed'in sözleri sihirli. O zaman kulağınıza pamuk tıkayın ya da kulağınızı elinizle tıkayın, sözünü duymayın. Bugünün kulak tıkayıcıları işte Hazreti Musa'dan halkı kaçırdıkları gibi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan talipleri, ragıpları kaçırdıkları gibi bugünün insanını, bugünün gencini, bugünün toplumunu en yakınlarından, en sevgililerinden, Muhammed Mustafa'larından kaçırıyorlar. Yani Cenab-ı Allah himmet ve hamiyetimizi arttırsın, kendi şefkat ve merhametiyle bize lütfunu arttırsın da şu bir bataklık gibi olan ahir zamanın bu kaosundan, fevzasından, anaforundan azıcık kendimizi kurtaralım. Şimdi Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer Hazretleri müthiş bir abid, Müthiş bir insan, müthiş bir kâmet. Yani Cenab-ı Allah şefaatlerine nail eylesin. İnşallah cennete Cenab-ı Hak lütfen ve keremen kabul buyurursa kendilerini ziyarete gidip Efendimiz ile alakalı beyanlarını, hatıralarını, hadis nakillerini bizzat kendilerinden de almayı Cenab-ı Hak bize lütfetsin. Şimdi şöyle diyor. An İbni Ömer radıyallahu anh gale ehaden nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz elini üzerime koydu. Şimdi bakın, Muhammed Mustafa temas ediyor. Biz insanlara dokunamıyoruz. Bir araya gelemiyoruz. Artık yüz yüze bağ kurmak azalıyor. Aynı evin içinde anne baba ve çocuklar darmadağınık hale getirildik. Direnmeliydik. Alternatif üretmeliydik. Yani her şeyde yani ciddiyetsizliğimden de Endülüs'ü en son kaybeden kral, imparator, prens böyle mahzun kenara çekilmiş. Yani artık Haçlı orduları Endülüs'ten Müslümanları kovalıyorlar Afrika'ya. Kenara çekilmiş, müthiş mahzun, gözleri yaşlı. İmanlı bir anası var. Anası yanına geliyor. Bakıyor oğluna. Erkek gibi, adam gibi dövüşmedin, avrat gibi ağla diyor. Adam gibi dövüşmedin, bir kadın gibi ağla. Kadını hor hakir görme manasına değil. Yani elinden bir şey gelemeyip hicranını gözyaşıyla dökme için kullanılıyor. Himmet etmedik, hamiyet göstermedik. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah ayet indiriyor. Habibim, lealleke bâhi'un nefsek. Habibim, inanmıyorlar diye, bu Kur'an'a kulak vermiyorlar diye neredeyse kendini öldüreceksin. Bu kadar kendini harap etme. Ya biz kendimizi harap ediyor muyuz? Gözlerimiz kızarıyor mu Siyer-i Seniyye'nin içinden bir tane mana bulup bu asrın insanına anlatabilelim diye? Gençlerin kafalarını meşgul eden suallere cevap bulalım diye çalıştay yapıyor muyuz? Sabahlara kadar ilim adamlarımız oturup, alimlerimiz, kafası çalışanlarımız, sosyal mühendislerimiz, devlet ricalimiz oturup buna kafa yoruyor muyuz? Müslümanların niçin bir araya gelemediğiyle ilgili kafa yoruyor muyuz?
Yani himmet ve hamiyetimiz zayıf maalesef. Yani hakikaten bugünkü bu imkanlar sahabe-i güzide mantığıyla değerlendirilse şu anda biz 1,5 milyarlık Hint ve Çinli'nin her birine sanal alemden mektupla ulaşmanın bir yolunu bulup onlara biliyor musun bir Allah var. Senin o güzel gözünü, o güzel simanı, o güzel burnunu yaratan bir Allah var demeliydik. Yani Efendimiz şeylere mektup gönderiyor, krallara. Ona gönderiyor, ona gönderiyor, ona gönderiyor. İran'a gönderiyor, Mısır'a gönderiyor, Yemen'e gönderiyor, Bizans'a gönderiyor. Diyor ki benden sorumluluk gitti. Tebliğ yapıyor, tebliğ. Yani benden sorumluluk gitti diyebileceğimiz bir gayret ve himmetimiz var mı? Yani Allah hamiyetimizi arttırsın. Tembeliz. Tembeliz. Haz ve nefsimizin zevkleri peşinde koşuyoruz. Yani bir anne ve baba, ben dahil, çocuğumuzla niye ilgilenmeyiz? Onun eline verirsin tableti, onun eline verirsin televizyonu, onun eline verirsin bilgisayarı. Sen de gider keyfine bakarsın. Film seyredersin. Kahveni yudumlarsın. Halbuki o televizyona, tablete, bilgisayarı vermeyip onunla beraber oturup dertleşip, ortak oyunlar oynayıp, beraber vakit geçirmenin, ortak aktivite yapmanın yollarını bulup bunun da en büyük ibadet olduğunu alemimizde yaşatmalıydık, yaşatmalıyız. Şimdi Abdullah İbni Ömer Hazretleri diyor ki, Efendimiz elini üzerime koydu. Şöyle dedi, bizim programın da adı ya. Ya Abdullah, ey Abdullah, kün fi dünya keenneke garip. Dünyada kendini bir garip gibi. Yani gurbette, insan dünyada gurbettedir. Bizim ana yurdumuz cennet. Dünyada kendini garip gibi, garip gibi, gurbetçi gibi say. Öyle ol. Ya da ev abir. Abiru sebil, garip yolcu. Dünyada kendini bir garip ya da bir yolcu gibi say ya da dünyada bir garip ve yolcu ol. Yani dünya bir kervansaray, geldik, gidiyoruz. Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü. Yani geldik ve gidiyoruz.
Adam demiş, niçin öldü? Hak dost demiş, doğduğundan. Şimdi her doğan ölür. Her doğan ölür. Her gelen gider. Kimse burada durucu değil. Yani her gün dünya semasına iki melek iner diyor Efendimiz. Ey insanlar! Yıkılsın diye binalar yapıyorsunuz. Yıkılsın diye binalar yapıyorsunuz. Ölmek için doğup dünyaya geliyorsunuz. Yani burada durmayacaksınız, gideceksiniz. Gideceğiz. Bakın Hazreti Abdullah'a, onun üstünde bana, bize. Diyor ki, kün fid dünya ki enneke garip ev abirü sebil. Ey Abdullah, dünyada gurbetçi ya da bir yolcu gibi ol. Vadit nefseke min ehlil kubur. Kendini kabir ehlinden say. Kendini kabir ehlinden say. Say ki öldün. Say ki öldüm. Ölünün bir derdi vardır. Bir tek derdi vardır. Allah'a nasıl hesap vereceğim? Ve buradan oraya ne götürebilirim? Tek, tek dert. Yani sizi görünce herhalde çenem düşüyor. Konuyu bitiremeden vakit bitiyor. Biz şimdi Abdullah İbni Ömer Hazretlerinden Efendimizin ona nakli, dünyada garibiz, dünyada yolcuyuz, böyle kendimizi düşünmeliyiz. Sanki ölmüş bir kabir ehlinden gibiyiz. Zaten öleceğiz. Yani koca Ahmed Rufai, koca Mevlana Hazretleri diyor ki, her ölen, her ölen, bu hadislerde de var. Her ölen, ayette de var. İster ki dünyaya tekrar gönderilsin. Bak her ölen Allah'tan ister ki Allah'ım beni bir kez daha dünyaya gönder. Bak nasıl ibadet edeceğim. Ama kabul edilmez. Ey Müslüman, ey Müslüman, farz et ki öldün, duan kabul edildi, şimdi dünyadasın. Hadi göreyim ibadet et. Hadi göreyim ibadet et. Hadi göreyim Allah'ı razı edecek bir amel et. Şimdi bir hadis, müthiş bir hadis. Bu da Hazreti Ömer'in hadisi. Hazreti Ömer, biraz önceki Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah Hazretlerinin nakliydi. Bu Hazreti Ömer Efendimizin nakli. Fakat müthiş bir müjde, müjde, müjde. Bizi ne bekliyor? Hazreti Allah bize nasıl bakıyor? Efendimiz diyor ki, Hazreti Ömer naklediyor. Efendimiz şöyle ferman buyurdu.
Resulullah'a bir esir kafilesi getirildi. Bunlar Hevazin kabilesinin esirleriymiş. Efendimiz'e bir esir kafilesi getirildi. Kafileden bir kadın sağa sola koşuşturuyordu. Feizem ra'atun mines-sebyi tes'a. Bir kadın sağa sola koşuyordu. Derken bir çocuk buldu. Bir çocuk buldu. İze vecedet sabiyen. Bir çocuk buldu. Onu aldı, kucakladı ve emzirdi. Esir kafilesinde bir kadın, emzikli çocuğu olan bir kadın, koşuşturuyor sağa sola. Bir çocuk buldu, aldı, bağrına bastı, emzirdi. Resulullah Efendimiz şöyle dedi. Şu kadının çocuğunu ateşe atabileceğini düşünebiliyor musunuz diye sordu. Fekulna la vallah. Biz hayır vallahi atmamaya gücü yettiği müddetçe onu ateşe atmaz dedik. Şimdi kadıncağız çocuğunu emziriyor. Efendimiz o anda onu görüyor. Her şeyden Allah'a gidiyor Efendimiz. Diyor ki bu kadın çocuğunu ateşe atar mı? Ya Resulallah, gücü yettiği müddetçe atmamaya gücü yettiği müddetçe o kadın çocuğu atmaz. Bakın yangın yanan yerlerde şunu ben okudum, resmini de gördüm. Kadın çocuğu tutmuş kucağına, sırtını ateşe vermiş, çocuğunu pencere tarafına almış ve yanmış. Çocuğunu korumak için kendi vücudunu perde yapıyor. Efendimiz diyor ki, Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu azze ve cel erhamu bi ibadihi min hâzihil mer'eti bi veledihe. Allah kullarına, Allah bana, Allah sana, Allah hepimize, Allah kullarına karşı bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha fazla merhametlidir buyurdu. Çocuğunu emziren bir kadının çocuğuna merhametinden daha fazla bir merhameti Allah bize gösteriyor. Bununla ilgili çok hadis var. Bizi bekleyen Allah, işte böyle şefkatli, böyle merhametli Allah'a, onun razı olacağı, onun hoşnut olacağı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemeye çalışarak, Kur'an'a sahip çıkmaya çalışarak, yani bir hak dostu şöyle diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında olsa idik, Ona atılan bir oka Sa'd bin Ebu Vakkas'ın el uzattığı gibi ya da Ebu Talha'nın el uzattığı gibi elimizi uzatıp okun önüne elimizi ve kendimizi siper eder miydik? İmanımız varsa ederdik. Efendimiz'e uzatılan bir kılıcı elimizi kaldırıp engellemek ister miydik? İsterdik. Arttır. Hak dostu diyor ki bugün Hz. Muhammed'in cismi değil, davayı Muhammedi var. İslamiyet var, Kur'an var, sünnet var, hadis-i şerif külliyatı var. Alemi İslam var, ümmeti Muhammed var. Niçin İslamiyet'e, Hazreti Muhammed'e, Hazreti Kur'an'a sahip çıkmak için gayret göstermiyorsun, gayret göstermiyorum. Hazreti Allah himmet ve hamiyetimizi arttırsın, gayret ve ciddiyetimizi arttırsın. Efendimiz şöyle diyor, Hazreti Allah'ın en sevdiği dua, Allah'ım merham ümmete Muhammed, Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet et. Hatta Allah'ım merham ümmete Muhammed rahmeten ammeten. Allah'ım ümmeti Muhammed'e rahmeti amme ile merhamet et ve Allah'ım mağfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahya minhum vel envat ya kadiyal hacat veya mucibet davat. Allah'ım ölü ve diri, yaşayan ve ölmüş kadın ve erkek Müslümanlara mağfiret et, onları bağışla. Şimdikilere ve daha öncekilere mağfiretinle muamele eyle. Ey dualara icabet eden Allah'ım. Cenab-ı Allah ümmeti Muhammed'den eylesin bizi. Ümmeti Muhammed'e merhamet etsin. Ümmeti Muhammed'e hayırlı muvaffakiyetler versin. Gazze'ye de, Doğu Türkistan'a da, Myanmar'a da, dünyanın farklı yerlerindeki bütün Müslümanlara da bakın şu anda Çin'de, Hindistan'da, Rusya'da, Ukrayna'da, Amerika'da, İngiltere'de, Afrika'da, Avustralya'da, dünyanın her yerinde Müslüman olan dünya kadar kardeşimiz var. Ve onlar Müslüman oldukları toplumda dışlanıyorlar. Hor görülüyorlar, ezilmeye, perişan edilmeye çalışıyorlar. Allah onlara da güç kuvvet versin. Oralarda küçük İslami grupçuklar oluştursun. İman ve itminanlarını arttırsın. Ahir zamandayız. Hepimiz inşallah birbirimize dualarımıza destek vererek Efendimizin yüzünü ağartacak bir kullukla Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkalım inşallah. Allah'a emanet olun efendim.